Yıllarca çalışıp, sarf edip, ülke sıralamalarına gelerek başarı kazanıp doksan üç doksan dört puan alan çocuklarımızı mülakatta eleyen, cahil, liyakatsız öğretmen olduğunu zanneden, gençlerimizin haklarını gasp eden kişilere sesleniyorum. Devletin hazinesi adalettir. Derhal çocuklarımızın haklarının iade edilmesi gerekmektedir. Almış olduğunuz bu kanunsuz karardan dolayı boşuna devletimizin idare mahkemelerini meşgul edemezsiniz. Bu kurumlarda K P S S puanı veya diğer şartları sağlayan adaylara ayrıca mülakat ismini verdiğiniz sözde bir sınav uygulatmaktasınız. Adaylar tüm şartları yerine getirse de sizin bu saçma sapan sözlü sınavınızdan başarılı olamadıkları takdirde atamaları yapılmamakta veya iptal edilmektedir. Bu durum birçok mağduriyete, aynı zamanda idari mahkemesinin iptal davası açılmasına neden olmaktadır. Her konuşmasında naslardan bahseden Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sesleniyorum. Okumuş olduğunuz Kur'an-ı Kerim'de altı bin iki yüz otuz altı ayet vardır. Hep aynı ayette kalmayın. Diğerlerini de okumanızı tavsiye ederim. Nisa suresi yüz otuz beşinci ayet der ki: Ey iman edenler! Kendinizin, ana babanızın ve yakın akrabanızın aleyhinde bile olsa Allah için doğru dürüst şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun demiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerinde adaletten bahsetmiştir. Adalet güzeldir fakat devlet yöneticilerinde olursa daha da güzeldir demiştir. Bir günlük adalet altmış yıllık ibadetten faziletlidir demiştir. Böyle saçma sapan oyunlarla gençlerimizin hayallerini yıkmanıza, bunu yapmanıza izin verdirtmeyeceğiz. K P S S'de yüksek puan alan, hatta dereceye giren öğretmenler düşük mülakat notları yüzünden elenmesi hukuka ve vicdana sığmaz. Sayın Erdoğan, bir gün herkese lazım olacak olan adalet sistemini ülkemizde kaybolmasına izin verdirtmeyin. Milletimizin vicdanına sesleniyorum. Dünyanın en kutsal görevi olan öğretmenlere sahip çıkmak hepimizin boynunun borcudur. Bu adaletsizliğe sessiz kalamazsınız, sessiz kalamayız.